Tanımlı birebir ve örten f fonksiyonu için. Fonksiyon birebir ve örtense bu fonksiyonun tersi alınabilir anlamına geliyor. Bunun için bir bağıntı vermiş. Tersinde 7 değeri kaçtır diyor. Şimdi verilen ifadede içler dışlar çarpımı yaptığımızda buradan 6fx eşittir f bileşke f. Bu ne demekti? F de x gördüğüm yere fx yaz anlamına geliyordu. Buradan fx'i yalnız bırakırsak 6fx eksi 5 f fx olur. Şimdi bu zaten fonksiyonun bileşkenin tanımı olarak vermiş. Yani f de x gördüğüm yere fx yaz. Zaten şurası gözüküyor. Ben buraya x desem x olur. Yani fonksiyonumuz 6x eksi 5 eşittir fx olmuş olacak. Fonksiyonu bulduk. Ama bize diyor ki tersinde yazacağız. Fonksiyonun tersi de neydi? Burada x'i yalnız bırakırsak x artı 5 bölü 6 şeklinde gelmiş olur. Buradan x gördüğün yere 7 yaz diyor. 7 artı 5 bölü 6. Bu da fonksiyonun tersinde 7'yi 12 bölü 6'dan 2'dir diyeceğiz.